Türkiye Jokey Kulübü Ankara Kulübü koşusunu Malkoçhan kazandı. sekiz Eylül Perşembe günü gerçekleştirilen yarış K V sekiz yetmiş beşinci yıl Ankara Hipodromu'nda saat on altı otuzda start aldı. üç artı yaşlı safkan İngiliz atlarının katılımlarıyla koşulan mücadele bin altı yüz metre mesafe üzerinden çim pistte gerçekleştirildi. iki bin yirmi iki yılı Ankara Kulübü koşusunda jokey Gökhan Kocakaya ile start alan Mehmet Cahit Malkoç'un sahibi olduğu Malkoçhan, Talip Han Always Runner Always Classic pistten galibiyetle ayrıldı. Ali Kut Kutnak yetiştirmesi Muzaffer Kılıçseren'in antrene ettiği dört yaşındaki doru erkek safkanın elde ettiği bu birincilik yarış hayatının yedinci galibiyeti olarak kayıtlara geçti. Yarışın galibi Malkoçhan için bitiriş derecesi bir dakika otuz beş saniye otuz beş salise oldu. Tamamı erkek altı safkanın start aldığı mücadelede Expectancy tabelanın ikinci basamağında kendisine yer bulurken Golden Ruler üçüncü, Atıcı Bey dördüncü, Lorenzo ise beşinci sırada yer aldı. Yarışın ardından düzenlenen törende kazanan safkanın sahibi adına antrenör Muzaffer Kılıçseren'e kupasını Ankara Kulübü Derneği Genel Başkanımız Doktor Metin Özaslan verdi. Törene Ankara Hipodrom Müdürü Özgür Kaya da katılırken Ankara Kulübü Derneği Yönetim Kurulu üyelerimizden Genel Başkan Yardımcısı Yakup Odabaşı, Genel Sekreter Atilla Saka, Naşit Tosun, Serpil Yıldırım, Gökalp Gözübenli, Dilan Gündoğan, Ankara Kulübü Derneği seymenlerimiz, KIZILCAGÜN T V Genel Yayın Koordinatörü Murat Özbülbül ve Anadolu Medeniyetleri Müzesi Arkeoloğu Belma Kulaçoğlu da törene katılım sağladı.
Golden Ruler Hışman Çizik'le, beş numaralı Lorenzo Akın Sözen'le ve altı numaralı Malkoçhan Gökhan Kocakaya ile bu koşuya katılacak. Evet, Şerife Bacı koşusunun ardından bir kupalı koşu daha, Ankara Kulübü koşusu kısa vade sekiz İngiliz atlarını çim pistte bin altı yüz metre mesafede izleyeceğiz.
Sayın yarışseverler, Ankara Kulübü koşusu için atlar start gerisinde toplanıyor ve şeref tribünde yine konuklarımız var. Seymenler yine yerlerini aldı. Hepsine hoş geldiniz diyelim ve onlar da keyifle burada koşu heyecanı yaşıyorlar. Her yıl olduğu gibi burada konuğumuz oldular. Hepsine selamlarımızı iletelim. Evet, Ankara Kulübü, Ankara Kulübü Derneği bin dokuz yüz otuz iki yılında Mustafa Kemal Atatürk'ün seymenlik geleneğini ve yirmi yedi Aralık ruhunu yaşatın talimatıyla Ankara Kulübü adıyla kurulmuştur. Derneğin kurucuları seymenlik geleneğini on dokuzuncu yüzyıldan yirminci yüzyıla taşıyan ve Mustafa Kemal'i yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz on dokuzda coşkulu Seymen Alayı töreniyle karşılayan Ankara Seymenleriyle Milli Mücadele ve Kurtuluş Savaşı'nda sayısız katkıları olmuş Ankara Kulübü Derneği, Ankara'nın en köklü sivil toplum kuruluşlarının başında gelmektedir. Ankara'nın çeşitli ilçelerinde şubeleri bulunan dernek, kurulduğu günden itibaren seymenlik geleneği başta olmak üzere Ankara'nın geleneksel ve tarihi değerlerinin yaşatılması amacıyla faaliyetlerini sürdürmektedir. Evet, Ankara Kulübü ve yine misafirlerimiz bu kupalı koşu için şeref tribünde yerlerini aldılar. Koşunun ardından kupa töreni de ekranlarımıza gelecek. Çim pistin mesafenin önemli safkanları pek çok kez birbirleriyle mücadele içerisinde oldular. Yarışseverlerin aşina olduğu safkanlar Yıldız Tozu, Atıcı Bey, Expectancy, Golden Roller, Lorenzo ve Malkoçhan kupaya uzanabilmek adına ter dökecek olan atlar ve bu safkanların start gerisindeki hazırlıkları sürüyor. beş numaralı Lorenzo box'a doğru yürümeye başladı. Lorenzo yerini aldı. Expectancy ve Atıcı Bey kaldı box'ın dışında. iki numaralı Atıcı Bey box'a yaklaştı.
Atıcı Bey yerini aldı. üç numaralı Expectancy kaldı box'ın dışında. Şimdi o giriş hazırlığına başlayacak. Expectancy start görevlisinin kontrolünde kulvarına yaklaşacak. Ahmet Çelik gözündeki örtüyü aldı Expectancy'den. Bu şekilde box'a doğru yaklaştı Expectancy.
Ankara Kulübü mü?
Evet.
Yarış içeriden isteyebilirsiniz, uğraşmayın yani.
Son at olarak giriş yapacak
Olsun ya, şimdi
Sevmiyorum.
box'a.
var ya.
Expectancy en dış box'a
Hangisi o?
E, ortada oturan lacivert takım elbiseli.
yerleşecek. Bir kez daha gözlerini örttü jokeyi. Ahmet Çelik Expectancy'nin start görevlilerinin de yardımı var.
Gelmişim oyun.
Altıncı koşu Ankara Kulübü koşusu dörtlü ganyanında ilk ayda altı safkan birincilik mücadelesi verdi. Virajı üç numaralı Expectancy önde dönmüştü. bir buçuk boy kadar gerisinde dört numaralı Golden Ruler ikincilikteydi. on iki boy kadar gerisinde üçüncüde ise altı numaralı Malkoçhan girdi. Düzlüğe çıkıldıktan sonra üç numaralı Expectancy koşunun lideriydi. Bu metrelerde farkı azaltan safkan dört numaralı Golden Ruler oldu. Orta kulvardan da altı numaralı Malkoçhan atak yaptı. Son iki yüz metrede iki safkanı birden yakalayıp geçmeyi başardı. Kırmızı ağırlıklı jokey formalı altı numaralı Malkoçhan ve koşuyu da Gökhan Kocakaya ile kazandı. üç numaralı Expectancy ikinci olurken dört numaralı Golden Ruler üçüncü, iki numaralı Atıcı Bey dördüncü, beş numaralı Lorenzo da beşinci oldular. altı üç dört iki beş gancı resmi sıralama.
Değerli misafirlerimiz, günün altıncı koşusu olarak gerçekleştirilen Ankara Kulübü koşusunu Mehmet Cahit Malkoç'un sahibi olduğu altı numaralı Malkoçhan, jokey Gökhan Kocakaya ile kazandı. Ankara Kulübü Başkanı Sayın Doktor Metin Özaslan kazanan atın sahibi adına Sayın Muzaffer Kılıçseren'e ödülünü takdim edecekler. Ankara Kulübü Koşusu kupa töreni izlediniz. Teşekkür ederiz.
Buyurun lütfen.